Ahit peygamberlerinden Hezekiel ilahi bir görüm yaşamış, bir varlık görmüş. Bunu seyretmiş. Nasıl bir varlık? Göklerin ötesinden, kuzey tarafından bir kasırgayla birlikte bir bulut gelmiş. Ama öyle bir bulut ki etrafından ışınlar çıkıyor ve bu bulutun tam ortasında bir maden kaynağı gibi parıldayan bir ışık var. Göz kamaştırıcı bir ışık. Bu ışığın içerisinde dört tane yaratık görmüş. Bu dört tane yaratığın dört tane suretini görmüş. Her bir yaratığın böyle insanüstü vasıfları var, değişik organları var ve bu yaratıkların dört yüzünden bir tanesi insan sureti, diğer tarafı arslan sureti, bir tarafı öküz sureti, arka tarafı kartal sureti. Bu sebeple derler ki alegorik bir biçimde temsili bir hikaye olarak bize anlatılan Hezekiel kitabındaki bu ifadeler, daha sonra Vahiy kitabında da benzer bir ifade geçmiştir. İşte Matta'nın, Markos'un, Luka'nın ve Yuhanna'nın, yani dört İncil yazarının temsili olarak daha sonra Hristiyanlar tarafından yeniden bununla ilişkilendirilmişler ve bir öngörüm olarak nitelenmişlerdir.